Türkiye'ye savaş açmışlardı. Dost ülkeden Kaan'ın rakibini alacaklar. Türkiye'ye ticaret alanında savaş açan ve tehditler savuran ülkeden K F yirmi bir savaş uçağı hamlesi geldi. G D H'nin aktardığı habere göre, Hindistan basınında bir Ağustos'ta yayımlanan haberlere göre, I A F, dört nokta beş ve beşinci nesil savaş uçakları alımını değerlendirirken K F yirmi bir E artan ilgi gösteriyor. MiG yirmi bir ve Jaguar gibi yaşlanan uçakların envanterden çıkarılmasıyla birlikte, Hindistan, hava filosundaki boşlukları doldurmak için yeni sistemlere yöneliyor. Rus ve Fransız menşeli uçaklara yıllardır güvenen Hindistan, son dönemde geciken yerli projeler nedeniyle yeni nesil yabancı seçenekleri de gündemine aldı. Korea Aerospace Industries, K A I, tarafından geliştirilen K F yirmi bir, A E S A radar, I R S T, elektronik harp sistemleri ve modern silah entegrasyonu gibi gelişmiş aviyoniklere sahip çift motorlu dört nokta beş nesil birçok rollü savaş uçağı. Uçak, iki adet General Electric F dört yüz on dört dört yüz K motoruyla donatılmış durumda ve Mach bir nokta sekiz hıza, yaklaşık bin beş yüz deniz mili muharebe yarıçapına ve yedi bin yedi yüz kilograma kadar silah taşıma kapasitesine sahip. K F yirmi birin dikkat çeken bir avantajı ise motor ortaklığı. Hindistan'ın Tejas M K iki ve AMCA programlarında da kullanılacak olan F dört yüz on dört motorları, K F yirmi birde de yer alıyor. Bu ortaklık, Hindistan'ın motorları lisansla üretmesi halinde lojistik, bakım ve operasyonel entegrasyon açısından ciddi kolaylık sağlayabilir. Ayrıca K F yirmi birin açık mimarisi ve modüler yapısı, Hindistan'ın Make in India savunma sanayi girişimiyle uyumlu görülüyor. Eğer seçilirse uçak Hindistan'da üretilebilir ya da monte edilebilir. Yeterli mutabakat sağlanırsa, Hint üretimi Uttam A E S A radar ve Astra hava hava füzesi gibi yerli sistemlerin entegrasyonu da mümkün olabilir. İlk teslimatların iki bin yirmi altıda Güney Kore Hava Kuvvetleri'ne yapılması bekleniyor. Blok üç versiyonunda iç silah yuvası ve düşük görünürlük kaplamaları gibi iyileştirmeler planlanıyor. iki bin yirmi beş ortası itibarıyla K F yirmi birin birim fiyatı motorlar dahil yaklaşık seksen yedi ila yüz on milyon dolar arasında değişiyor. Bu da uçağı Rafale, Su elli yedi ve F otuz beş gibi rakiplerine kıyasla daha uygun maliyetli bir seçenek haline getiriyor. Öte yandan, Temmuz ayında Bloomberg'in aktardığına göre Hindistan, A B D'li yetkililere F otuz beş alımını sürdürmeyi düşünmediğini bildirdi. Bu da K F yirmi bir gibi daha uygun alternatiflerin öne çıkmasına zemin hazırlıyor.